Evet dediğinde yatak odan olmayacak. Biri gelip elinden aldım, sen bana verensin diyecek. Kaldıracak seni yatağından, atacak seni dışarı. Bu evde, bu bahçede senin değil diyecek. Bu ısındığın soba da, bu odun, bu kömür de senin değil diyecek. Çok şeyler söyleyecek. Yüzüne baka baka küfürler edecek. Ona da alışacaksın. Ona da evet dediğin gibi. Yoksa ne ayıp şeyler yaşanacak kendi odanda. Evet dediğin an eşin senin eşin olmayacak. Eşinden gelen çocuk picin çocuğu olacak. Ona da kabulleneceksin. Ona da kabulleneceksin. Birileri perdeleri çekecek, sonra perdeleri açacak. Sen dışarıda atılmış, evine giremeyen, bekleyen kapıda sesleneceksin. O kapıda köpek olayım, o kapıda köpek olayım, köpeğin olayım diye. İçeriden gelen bir ses, evet demekle köpeğimdin, evet demekle köpeğim olduğunu kabul etmiştin diyecek. Gardırobun senin değil artık. Gardıropsuz dışarıda kalansın. Cefakarlık bir ömürdür. Daha nice ömür cefakarlık çekeceksin, çileler çekeceksin. Yaşamadan yaşanmış olacaksın. Yaşadığında da daha beterini göreceksin. Gardıropsuz yatak odan, senin eşyaların atılmış olacak. Dışarı atılacak.
Diyecek atan kişi, bu benim değil, bu bana ait değil. Yakacak elleri ile gözlerinin önünde. Yakacak, kül edecek. Sen evet demeden yalın ayak yaşamayı da kabullenmiştin. Çırılçıplak olmayı da. Çığlık çığlığa uyanacaksın. Başını koyduğun kaldırımda ya da birileri üzerinden geçecek görmeden, birileri tepeleyecek otomobiliyle. Nerede kalacaksın evsiz, barksız? Gizlemeyerek kendini atacaksın, atacaksın sokaklara. Ah diyeceksin, bir ağaç olsaydı, omuzumu koyabilseydim, sırtımı verebilseydim, yaslanabilseydim. Tanımazlıktan gelecekler seni, tanımazlıktan yoldan geçenler, kaldırımdan geçenler. Ya aynanın diğer tarafında, diğer tarafında gülecek biri. Eline aldım verdiğin anahtarını diye. Kimin elinde, benim elimde hep kalacak, sen öyle diledin diye. Acılar ne kadar büyüktür. Gerçek yok kefene sarılmak. Kefensiz de gideceksin. Gömülmek var bir yere, bir yere de gömülmemek. Toprağın bile olmayacak, toprağın. Arkandan koşanlarında. Ocağın yıkılmış olacak, ailen de olmayacak, çocukların da. Yüzüne tükürecekler, yüzüne. Soğuk gecelerde nasıl yaşayacaksın? Soğuk bir gece biraz daha donacaksın. Buz kesilmiş olacak ellerin, ayakların.
Üşürken geceden beri, sabahtan da geceye kadar 24 saat evinde değil dışarıda olacaksın. Hatırlamak var. Mutluluğunu, geçmiş mutluluğunu. Eğer birileri sana hatırlatacaksa dönmek yok artık geçmişe. Evet demekle her şeyini kaybettin. Sıcak yuvanı, sıcak odanı, sıcak çorbanı, bir kahve fincanı, bir bardak çayı. Yavan ekmeğini, sofranda mutluluğu, her şeyi kaybettin. Elinden anahtarı alan, yatak tek kişilik benim diyecek. Yatak iki kişilik benim diyecek. Şu oda bu oda tek kişilik, şu bu oda iki kişilik diyecek. Bir de alacak senin sevdiğini, yarini, eşini alacak koynuna. Sen sevişmesine evet dedin. Evet demekle her şeyi kaybettin. Ruj kokulu güller vardı. Kırmızı güller. Ömrüne dram oyunuyla yaşam katan, aşkı işleyen gözlerinde acıları silinmişti gözlerin hasretinde. Karanfil ömründen mutluluk getirmişti. Gönlünde huzur vardı. Evine girdiğinde, yatak odana girdiğinde, sevgiliyi gördüğünde, yarim benim, sevgilim, eşim, dünyam benim dediğinde bir mutluluk vardı. Ya şimdi bir ölüsün, bir ölüsün. Evet diyenler hep ölüdür, ölüdür.
Havaya bakarsın, hava soğuk. Sokulduğum gölgem yok dersin. Sıcaklığı arayan, sıcak elleri arayan. Dokunulmak için saçlarına okşayanı bulamazsın. Dokunulan ten yoktur. Aşk için terini döken yoktur. Uzanan eller bile soğuktur. Görülmez uzanan eller, görünmez. Hayal olur, rüyalar olur, kabuslar kaybolur. Kurulan düşler bile soğuktur artık. Bir ölünün gözlerini kapatandan başka açılmayacak olan bir ölünün gözlerinden başka bir dünyası yoktur. Her şey bitmiştir. Bitmiştir artık. Ay battığı yerde ay karanlıktır. Güneşin battığı yerde gün karanlıktır. Ya aşkın bittiği yerde ölüm hızlandırmıştır adımlarını. Sıklaştıkça sıklaşan acının, kederin nefesi alıp götürmüştür mutluluğu, mutluluğun sesini. Gel gör ki kamçılasın heveslerini, gel gör ki kamçılasın evet diyenlerin omuzlarını, vücudunu, koparsın dillerini. Gel gör ki ölüm dokunamaz bana diyenler, ölüm dokunmuştur, ölüm dokunmuştur. Acıların merdiveninde geceden sıyrılmakta sabah, acıları kalır sıyrılan sabahın. Günden sıyrılan gün acıları kalır. Siyah saatte siyah ten, ak göksüne saplanan hançer kalır. Yürüyemeyen, yürüyemeyen, odan bile yoktur. Çekileceğin, kendi başına ağlayacağın dört duvar ortasında kalmak bile yoktur. Dişlerinin arasındaki, dişlerinin arasındaki Gıcırtısından dişlerin eti bile kalmamıştır. Susmanın verdiği cezası ağırdır. Baktığında kendine aynan bile yoktur eline alacağın. Düş kırıklığı içinde ne yapacağını şaşmış, oturmuş, ağlasan da sızlasan da artık ömrün sonu bittiğine inanmak, inanmak. Ağaçlar kesilirken susuyordun. Sabahın türküsünü başkaları söylerken sen kuşları taşlıyordun. Ağaçlara konan kuşları dalında yuvası yapmasın diye. Sen evet demekle her şeyini kaybederken sabahın türküsünü kimler söyleyecekti? Söyleyen cıvıltılar, bülbüller, ötüşen bülbüller neredeydi? Sımsıkı sarılan eller, kenetlenen eller neredeydi? Ruhunun bir ücra köşelerinde ayrılık çeken, hüzün bitmeyen hüzün, çaresizliğinde çareler neredeydi? Evet demekle çok şeyleri kaybettin. Tecavüz edildi yaşamına, eşine, dostuna, yarine. Bir yatak döver seni, bitmeyen acılar elini kolunu bağlar. Kan serilir meydanlara, meydan alanlarına, duvarlara, duvarlara kan değer. Çabuk kurutulmayan kan, kana kan, kana kan isterler. Evet diyenin de kanını içerler. Şimdi çok şeyler düşüneceksin. Düşündüğünü yapamadan, yollar aramadan daha korkacaksın. Ayrılıklardan, yakınlığın bile ayrılmasından.
Gözünün önünden geçecek mutluluklar, ardı sıra ile geçecek aylar, yıllar. Bir bilsen ne kadar yol almışsın, anlayacaksın yol alamadığını, mutluluk, huzur olmayınca. Eline verdiğin anahtarını, kapısını açıp bakmayacak yüzüne. Benim itim bile sana demeyecek. İt olduğunu bile kabul etmeyecek. Kemiğine koşan, atılan kemiğine koşan, şimdi adın bile anım sanmayacak. Can yakan, yürek yakan, acılar nasıl gözenti bir bilsen, nasıl damara, kana işlenmiş, nasıl derinliğinde tenine saplanan iğne gibi, vücuduna yayılan zehir gibi. Sen her şeyi kaybedensin. Yüklü bedenin acısı ağır olur, günahı ağır olur. Batan gemide batmıştır her şey. Bu dünyanın içine, içine edeyim diyenler dik durmadı, dik başını kaldırmadı. Pisliğin içinde yüzüne ediyorlar. Odasını elinden alıp, anahtarını elinden alıp kapı dışarı ediyorlar. Eceli gelmeden ecelin geldi, ecelini yazan benim, sen öldün diyorlar. Nasıl, nasıl yaşarsın? Eğilip bükülmenin, acı çekmenin yolunda, isyanlarda nasıl yaşarsın?
Yürürsün, boynun eğik, yürürsün, elin ayağın kırık. Kendini zincire vermiş, köleliği teslim olmuş, ümmeti olmuş sarayın, tahtın, bütün bulaşıcı hastalıkları kabul etmiş, bütün açlığı, susuzluğu kabul etmiş, bütün ihaneti, fahişeliği kabul etmiş. Sen kaderine müptela, her şeyi yaşamaya, göründüğü gibi kalmaya müptela. Uykunda uyandığında bedenlerinde kırbaç olan şu illete bak illete, gözlerde bir değeri yok. Gözlerde olmayan bir değeri evet demekle kaybedenler her şeyini. Panik içinde yaşam. Dokunsan panik içinde. Kulağına fısıldasan ya da şaka yapıyorum desen, hemen panik atakta. Kendine gelemez. Kendine gelemez, tek öleyim diyen, tek öleydim bugünü görmeseydim diyen. Gök gürüldedi mi kaçacak yer arar. Şimşekler çaktı mı nereye gideceğini bilemez. Panik ataktır. Anahtarı verdim diyen, acıların pusuya düştüğü, sağına soluna bakındığında, kimsesizliğe baktığında, dolaşamayan sağda solda, her yerde durdururlar, kimliğin derler. Artık onun kimliği de geçersizdir. Alt üst kimlik yaratanlar, evet diyenleri kimliksiz etmiştir. Kalp ciğer çıkartanlar, başka kalp ciğer çıkartamadıklarından sıra evet diyenlere gelmiştir. Evet diyenlerin kalbini çıkartırlar, ciğerini çıkartırlar, tepsilerde götürürler.
Özlüyor musun? Terk edilmiş dünyandan mutluluğu. Ya eline baktığında bir ortak resmin bile yoktur. Ya eline sıkıştırılan bir defterin bile yoktur. Bir anın bile kalmamıştır geçmişten. Göremez oldun, bakamaz oldun, dönemez oldun. Çarşaflara bakarsın, kan ile dolmuş. Evet dediğin an o çarşafın içinde sarılacağını, bedelini ödeyeceğini, kan içinde ölü cesedin yatırılacağını bilmekteydin. Günahına evet diyenler, günahına evet diyenler günahkarın. Bir baktığında soğuk eşyalar soğuk, her yer soğuk. Eline geçen yavan ekmek soğuk, içtiğin su bile soğuk. Yattığın tek ranzan olsaydı, başını koyduğun taş bile soğuk. Yani senin anlayacağın bir başlangıcı yok artık. Evet dedin. Evet dedin. Evet demekle de vatanı verdin, vatanı. Birilerinin eline, birilerinin eline. Şiir ve seslendiren, yazan, okuyan Hasan Aksu.